Agit'le birlikteyiz ve park yapıyoruz. Hadi bakalım Agit. Kontrollü gideceğiz. Hmm. Agit, üzgünüm ama tekerin değdi.
Yapmayın hocam.
Kaldırıma vurdun maalesef. Gel istersen bir bak. Üzgünüm. Bu parkın geçerli değil. Gel aşağı bir bak ne yaptığını. Gel bak. Tekeri vurdun, sektirdin. Böyle olunca üzgünüm ama kalıyorsun.
Özür dilerim hocam.
Bir dahaki sefere inşallah, tamam. Bir dahaki sınava biraz daha iyi çalış.
Tamam.